Sadece ülkemizi düşünüyoruz.
İstanbul, Edirne ve Ankara'da gece alkol protestosu vardı. Ellerinde içki şişeleriyle sokağa çıkan şahısların derdi alkol satışına yaş sınırlaması getirilmesiydi. Aralarındaki çocukları aldırmadan hem de sokakta içtiler, alkole özgürlük diye slogan attılar. Eylemin ilk adresi Edirne'ydi. Bir avuç şahıs şehrin en işlek yaya caddesinde yaptı eylemi. Şişeler yetmedi, damacanayla içki dağıtıldı. Protestoda hedef hükümetti ama alkol aldıkça gençler içki içmeyi vatan millet meselesi zannetmeye başladı.
Ülkem için içiyorum yani. Amerika'da bile bu yaş 21.
Amerika'da bile yaş sınırı 21 diyorlardı. Ancak İstanbul'daki eylemcilerin arasında çocuk denecek yaşta olanlar vardı. Daha 18 yaşını bile doldurmayanların eline içki verip alkol düzenlemesine karşı olduklarını söylediler. Onlar da alkolü pes dedirten gerekçelerle savundu.
Kaç yaşındasınız?
18.
18. Ama şu anda elinizde içki var.
Biraz sonra alkol etkisini gösterdi, eylemciler de sağa sola sataşmaya başladı. Tramvayı yumrukladılar, yolcular neye uğradığını şaşırdı. Ankara'daki eylemciler de alkolü memleket meselesi görüyordu.
Sadece ülkemiz için, sadece ülkemiz için.
Ancak onların başka sloganları da vardı. Alkollü şahısların Atatürk'ü de eyleme alet etmesi pes dedirtti. Güler misin ağlar mısın dedirten görüntülerin yaşandığı eylemlerden geriye sokağın ortasına bırakılan içki şişeleri kaldı.